Ben salak değilim.
Çok kurnazsın sen.
Kurnaz ne demek?
Kötülük yapabilecek reflekslerinin çalışması demek. Yaptığın ya da yapmamadığın anlamına gelmiyor, anladın mı? İstesen yaparsın demek.
Yok, yapamıyorum. Ama farkındayım. O doğru.
Denedin mi hiç?
Denemedim. Çünkü denemek aklıma gelmiyor.
Ya yapabilir miyiz? Bir önce şunu yapalım.
Çok saf.
Ha?
Saf saf kendisi.
Ulan sen ona saf diyorsan. <laughs> Ya saf mı? Oğlum o senin göt loblarını satar biliyor musun istese? Manipüle ediyor. Direkt kararı ben alıyorum demiyor. Bu hıyar zannediyor ki kararı kendi alıyor. Ama bütün oyunu kendi kuruyor. İstediği gibi manipüle edebiliyor mesela.
Hayır. Tam tersi.
Kabul etsen bu dediğim doğru olmaz.
Planları hep ben yapıyorum.
Sen yaptığını zannediyorsun güzel kardeşim.
Ama sevgi konusunda ben çok kötüyüm işte. Çok fazla bağlanıyorum. Safım yani.